Hepinize merhaba. Bu hafta sizlerle böyle sohbet konusu olarak İzmir'de yaşanılan bu son deprem hakkında biraz konuşmak istiyorum. Açıkçası üzerinden biraz zaman geçmesini bekledim. Çünkü yaralar tazeyken ve orada hala kayıplar ya da riskler devam ederken üzerine konuşmak biraz popülist bir yaklaşım olacak gibi gelmişti. Zaten herkes konuşuyordu. Biraz üzerinden geçsin, unutulsun istedim. Bugünlerde de artık tekrar işte sokağa çıkma yasağı vesaire, pandeminin de sayıların artması ve kötüye gitmesinden ötürü herkesin gündemi oraya kaydı. Deprem yine biraz unutuldu gibi geliyor bana. Zaten unutulacağını biliyorduk, yani zamanla unutmak zorundayız, unutuyoruz ama bazı şeylerin de unutulmaması lazım. O yüzden üzerinden biraz zaman geçip toplumsal hafıza adına veya kendi adıma daha doğrusu en azından bir hatırlatmada bulunmak istedim. Çıkış noktam şöyle, yani o deprem dönemlerinde açıkçası hani gündemi ben de takip ediyordum, haberleri vesaire. Gördüğüm ve etkilendiğim şeylerden bahsedeyim. Bir kere her deprem döneminde olduğu gibi klasik hem siyasi açıdan hem de haber niteliği açısından herkesin dilinde bir böyle deprem vergileri ne oldu, deprem vergileri ne oldu konuları dönmeye başladı. Ben açıkçası şahsi olarak bundan çok sıkıldığımı zaten kişisel sosyal ağ hesaplarında vesaire biraz belirtmeye çalıştım. Çünkü bunun kimseye faydası yok. Yani deprem olduktan sonra o gün o deprem vergileri elde olsa bile artık kayıpların veya kayıpların giderilmesine çok bir faydası olacağını zannetmiyorum o andaki paranın. O paranın depremde veya depremden sonra değil de deprem öncesinde daha çok faydalı olabileceğine inanıyorum. Yine bu videoyu çekmeme veya bu videoda konuştuklarıma sebep olan şeylerden biri de Cüneyt Özdemir'in bir enkaz önünde yaptığı bir röportajdı. Orada bir AFAD yetkilisiyle görüşüyorlardı ve yıkılmış binada bayağı bir sayıda arama kurtarma ekibi, insanlar, gönüllüler kurtarma çalışmalarını yapıyorlardı. Cüneyt Özdemir'in sorularından biri işte hani bu kadar fazla sayıda kişinin aynı binada çalışması bir risk doğurmuyor mu? Çünkü binanın üstünde artık yani yıkıntıların üstünde bir sürü insan var. Yetkili de doğal olarak hani binanın stabilitesinin sağlandığı buna göre ve bütün ekiplerin de koordineli bir şekilde çalıştığı ayrı bölgelerde kurtarma çalışmalarını devam ettirdiğini söyledi bina üzerinde.
Fakat onun hemen devamında bir öz eleştiride bulundu. Yani biz Türkiye olarak arama kurtarma faaliyetlerinde oldukça iyiyiz, ilerideyiz ama keşke ileride olmasaydık. Bunun sebebi arama kurtarma öncesindeki kısma yeterince ağırlık vermemiş olmamız. Yani son yıllarda bunun arama kurtarma kısmında tecrübeli olmamız hem çok fazla arama kurtarmaya ihtiyaç duyulması hem de buraya ağırlık verilmesi. Yani gereksiz bir şekilde burada daha fazla emek sarf edilmiş gibi bir cümle algıladım ben o röportajdan. Bunun üzerine de düşünmeye başladım. Yani hep yine dilimizdeki sözlerden birkaçı, işte depremle yaşamayı öğrenmemiz lazım, artık depremi öğrenmemiz lazım vesaire. Zaten televizyon programlarında birkaç gün genelde deprem olduktan sonra o şekilde olur. İşte jeoloji uzmanları, profesörler vesaire, bu konuyla ilgili tüm yetkililer işte farklı farklı kanallara konuk olurlar. Depremde ne yapılması gerektiğini anlatırlar. Herkes yeni birkaç terim öğrenir ya da unuttuklarını hatırlar. Fakat bir süre sonra unutulur gider. Buradan yola çıkarak düşündüğümde hani depremle yaşamayı öğrenmemiz lazım, öğrenmemiz lazım, evet öğrenmemiz lazım derken iyi de hani bunu bize kim öğretecek? Yani biz bunu sadece televizyon kanallarından işte yaşam üçgeni nedir? Eskiden ben çok hani küçükken hatırlıyorum işte kapı eşiğine saklanmak faydalıdır vesaire. İşte masa altına girelim. Yok masa sağlam değilse girmeyelim, daha kötü. Sonra işte yaşam üçgenini öğrendik gibi gibi. Deprem çantaları konuşuldu. Bugün Türkiye'de hani birinci deprem bölgesi veya deprem beklenen hani en büyük yerler zaten İzmir sürekli maalesef sallanıyor. İstanbul büyük bir deprem bekliyor ama hazırlıkları ne aşamada hiçbir zaman bilemiyoruz. En son yine İzmir'den önce İstanbul'da gerçekleşen daha küçük çaptaki bir deprem bile birçok kişinin yüreğini ağzına getirmişti. Hani buna ne kadar hazırız? Kaç kişinin evinde deprem çantası var? Kaç kişinin ne kadar bilinçli? İşte toplanma alanları neler? O dönem yani İstanbul depreminde o da çok tartışılmıştı. Toplanma alanları AVM yapılmış vesaire diye. Hani bu konuda bilgisiz, tecrübesiz olduğumuz çok açık aslında. Ki Türkiye'nin de bütün ne diyelim hem ekonomik hem üretime dayalı birçok şeyi İstanbul'a bağlı. <coughs> Yani bütün yumurtalar bizim aynı kefede İstanbul'da. Yani İstanbul'daki bir yıkım Türkiye'nin tamamını yıkmak demek olacak. Geri toparlanması 10 yıllar 20 yani epey bir sürecek. En az bir 10 yıl sürer yani geri eski haline dönmesi ülkenin.
Buralardan yola çıkarak hani bizim ilk ihtiyacımızın aslında eğitim olduğunu düşündüm. Zaten o konuya girmeden önce şeyden de bahsedeyim. Benim yine kişisel olarak en çok sinir olduğum şey bir konuda şikayet etmek ya da bir tespitte bulunmak o konunun çözümü olmuyor. Çözümün de bir parçası olmak lazım. Yani atıyorum bardak yere düşünce kırılıyor. Bunu tespit etmiş olmak, evet bardak yere düşünce kırılıyor, doğru. Türkiye deprem bölgesi, önlem almamız lazım, doğru. Ama yapmamız gerekenlerle ilgili veya yapılması gereken şeyleri yapıyor muyuz? Kim ne kadar ne yapıyor? Oralar havada kalıyor her zaman. Bu depremde de öyle oldu. Öyle olduğunu hissediyorum. O yüzden ben bireysel açıdan dediğim gibi kendimce bir aksiyon almak istiyorum. Yani sadece bundan şikayet etmek değil, deprem vergileri nerede diye sormak değil, işte toplanma alanları niye yok vesaire değil de çözüm üzerine açıkçası düşünüyorum. Ve kendimce birkaç aksiyon alacağım. Onları bu videoda sizinle paylaşıyorum. Şimdi şunu düşündüm. Depremle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Bizim neden bir deprem ülkesi olduğumuz halde depremle ilgili bir dersimiz yok? Yani öğreneceksek bunu en güzel öğrenilecek yer okul. Okullarda buna yönelik bir eğitim yok. Bunun devamını da düşünürsek ilk yardım da aslında çok iyi bir mühendis, çok iyi bir doktor, ne bileyim çok iyi bir öğretmen, herhangi bir meslek dalı olmanın yanı sıra aslında hepimizin günlük hayatta ihtiyaç duyacağı şey ilk yardım. Çünkü her an her yerde karşımıza çıkabilecek bir konu. Neden biz bunu okullarda eğitim olarak vermiyoruz? Neden sadece ilk yardım eğitimi alan özel personeller vesaire oluyor? Halbuki bunu ilk öğretime vesaireye yaysak, zorunlu yapsak, herkes alsa çevremizde her an bize doğru şekilde müdahale edebilecek, yardım edebilecek bir sürü insan olacaktır. Bu birçok şeyi kökünden halleder gibi geliyor bana. İlla ki yöneticilerimiz veya bu işle haşır neşir olan kamu kuruluşları zaten bu konuya kafa yoruyordur diye tahmin ediyorum. Ben sadece bu alacağım aksiyonla, yapacağım şeyle açıkçası bir mail hazırlamayı düşünüyorum. Bunun neden ilköğretim müfredatına girmediği, bunun bir ders olarak öğretilmediğiyle ilgili veya öğretilmesini talep ettiğime yönelik bir mail hazırlamayı düşünüyorum. Videonun sonunda bunu da paylaşırım. Belki bir Change.org sitesinde bir kampanya başlatabilirim. Bu aslında hani bir toplu hareket olması gerekmiyor. Eğer katılıyorsanız, düşünüyorsanız siz de destek verebilirsiniz.
Belki bir kamuoyu oluşabilir. Zaten bence yöneticiler bu konuda kafa yoruyordur. AFAD gibi güzel bir kuruluşumuz var. Öğretmenlerimiz belki bu yeni dediğim müfredata veya derse hazırlıklı olmayabilir bu eğitim aşaması ama zaman içinde hazırlanır ve bunu çok ertelemeden, ötelemeden bence bir ilk yardım, afet ve acil durumlar gibi bir ders olmalı. Gerekiyorsa bu dersin hani ciddiye alınması için veya hani notla da veya sınavda yapılması gerekiyor. Sadece teorik bilgi değil, pratikte de bir takım tatbikatlar okulda ufak tefek demolar yapılabilir. Yangın üzerine acil durumlar, toplanma, işte kaçış veya kurtarma, ilk yardım dediğim gibi bunların hepsine yönelik toplu bir ders olması ve bunu da sadece bir sene değil de eski, eski terimiyle söyleyeyim, ilk, orta, lise diye düşünecek olursak hani 3 dönemde 3 ayrı sene tekrar ederek, çünkü hem bunun içerikleri zaman içinde değişebiliyor hem de bir kere eğitim almakla kaldı ki iş hayatında bile bugün iş güvenliği ile ilgili ben biliyorum büyük kuruluşlar ve ciddi kuruluşlar aslında iş güvenliğine zaten tabiler. Bir takım eğitimler de alıyorlar, tatbikatlar da yapıyorlar ama unutuyoruz. Yani veya dediğim gibi içerik değişiyor. Yeni içerikten bir haber olabiliyoruz. Bu eğitimin aslında bir sürekliliği olması lazım. Çocukken alınacak eğitimler tabii ki daha kalıcı olacağı için bence işte ilk öğretimde daha hani başlarında değil ama orta veya sonlarına doğru ortaokulda ve lisede diyelim dengi dönemlerde bu eğitimlerin alınması taraftarıyım. Olması gerektiği taraftarıyım. Bunlar bu 3 dönemde en az birer yıl olacak şekilde 3 yıl boyunca tekrar edilirse hem ilerleyen yaşlarda akılda kalıcı olacaktır ve dediğim gibi aslında Türkiye geneline yayılmış olacaktır. Yani neden hani matematik, fen ya da ne bileyim tarih, coğrafya hepsi tabii ki çok değerli dersler. Ama hayatımızın zaten hani hangi branş, hangi mesleği edinirseniz edinin birinci hayat derslerinden biri neden okulda verilmiyor? Bunu gerçekten merak ediyorum. Buna yönelik dediğim gibi bir mail hazırlayacağım. Mailin ya dokümanı videonun açıklamasında paylaşırım veya videonun sonuna eklerim. Kendimce Milli Eğitim Bakanlığı ve AFAD'a göndermeyi düşünüyorum. İlk aklıma gelen kurumlar bunlar. Belki birkaç farklı yere daha yayınlayabilirim. Bu videoyu ve diğer içerikleri de yine sosyal ağlarda kendi hesaplarımda ve kanalın hesabında paylaşmayı düşünüyorum.
Düşüncelerim bunlar. Hani sizler de katkı olarak karşı olduğunuz şeyler olabilir. Bu işin en zor tarafı lojistik tarafı. Yani bunu bir müfredata çevirmek, bununla ilgili eğitmenleri hazırlamak. Dediğim gibi AFAD bu konuda zaten hazır eğitmenleri ve şeyi var ama Türkiye genelinde okullarda bu eğitim verecek personel var mı, yeterli mi onu bilemiyorum. Onun ayrı bir branşı veya şeyi olması lazım. Ders içeriğinin hazırlanması lazım. Planlanırsa olabilir gibi geliyor. Çok da ertelemeden bir an önce umarım hayata geçer. Bu hepimizin ve geleceğimiz için, yani Türkiye bir deprem ülkesi. Bu deprem bölgesi olmayan yerlerde dahi bence bu eğitimlerin verilmesi şart. Çünkü kimin ileride hangi ilde nasıl hayatını sürdüreceğini bilemiyoruz. Her ilde bu bilginin az çok yerleşmiş olması bence çok değerli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.